Aha abi Mr. B mi inanılmazsın sen Aha Abi aha Aha Abi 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 Selamlar arkadaşlar ben Berk Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kendi biriktirdiğim kutularımı açacağım Bir sürü kupa yolu karakterim var Aslında ben bunu youtuberların birine vermek istiyordum 2-3 youtuberla yazıştım Eee benim hesabımı almadılar. Ben de bari kendim açayım dedim. Biz de youtuber sayılırız zaten Gördüğünüz gibi dynamike'a kadar açtım 4 tane de karakterim var 3 tanesini 21 rütbe yaptım Bayağı uğraştım zaten Hem de levelları çok düşüktü arkadaşlar Gördüğünüz gibi Şimdi 15 tane büyük kutu 88 tane de küçük kutumuz var Burada da bayağı bir şeyimiz var İlk kupa yalından başlayalım Blue alacağım. Şimdi yazın bir karakter Blue Sonra geçtim bakalım savaş kutusundan ender falan verecek mi? Yok vermedi. Aslında ben bin, e, bin kupaya kadar kutu açmazsak ne olur diye bir video çekmiştim. O da var aha. Buradan hepsini şeye vereceğim bakın en fazla hangisi tamam. Şeliye vereceğim hep en fazla olan, olana vereceğim max yalan Aa bundan da gelmedi. Tamam iki. İki oldu Gezi. Buradan da şeliye vereceğim hemen şeliye vereyim büyük kutu. Buradan kesin çıkabilir demeyeyim de çıkacak gibi bakalım. Abi çıkmadı neden? Oranları dur hemen oranları göstereyim size. İnşallah efsanevi bekliyorum Leon tabi en iyi efsanevi. Şu an bir tane bile gelmedi yalnız ha. Şuradan Ces nereden çıktı lan? Aldık. Aldık. Ve Brock üçüncü karakterimiz oluyor. Bari buradan ver oha ya. Ben tamam, buradan da şeyli. Yine şeyli. Buradan vereceğim. Buradan da vermedim. Nice. Aha. Poco. Evet. Ender Poco. Kaç oldu saymadım. Bakayım kaçmış. 4 oldu arkadaşlar. Buradan da Shelly. Dynamite. Dynamite ile birlikte 5. Şu an 5 karakterimiz var. Bakalım. Çıktım. Küçük kutulardan başlayalım. Hadi, gelmiyor ya. Hızlandırayım ben buraları. Yine. Arkadaşlar Rico. 70. kutuda Rico geldi. Bunlar tıs. Bana daha düzgün şeyler vermen lazım süpersel. <laughs> Arkadaşlar 60. kutu. Hemen oranlara bakalım gene. Aynı gibi. Oranlara bakalım. Hala efsanevi savaşçı oranı aynı. 60. kutu. 6 tane karakterimiz oldu şu an. Bakalım efsanevi gelecek mi? You're never gonna make it You're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different And you must be kidding Think you're gonna hit it But you just don't get it It's impossible It's not probable You're responsible Too many obstacles You gotta stop it yo You gotta take it slow You can't be a pro No one's your time before. Abi Daryl mı? Abi Daryl mı be? Abi Daryl mı ya? 7 tane oldu 43. 44. kutudan geliyor Abi bakalım Daha iyi bekliyorum ama Böyle Daryl falan değil Destansı falan versin bari keşke Abi Rosa geldi be. Kaçıncı karakter? Abi 8. karakter. Baksanıza. Abi Rosa'dan sonra El Primo geliyor. İnanılmaz. Arkadaşlar 9 oldu. Hadi bir efsanevi Death dance dansı ver ya. Koçum hadi. 30'a doğru gidiyorum. Efsanevi Tam 20'ye gelsin 5 tane de büyük kutu açacağım. Hadi tam 20 olsun şura. Yalnız 35, 41 tane de taşım var. 22 bakın gene oran düşmüş mü? Abi düşmüş. Biraz düşmüş. Tamam tam 20. Şu an tam 20. 5 tane gelmedi ilkinden. Bir tane daha. Bundan da gelmedi. 8 tane taş geldi. Nice. Bir tane daha. 3 tane taş son Aha, abi kalp geldi 10. karakter oluyor herhalde abi inanılmaz 10. mu oha 10. karakter tamam devam edelim şurdan müzik <laughs> Bakalım hangi karakterler kalmış ona göre. Abi çıkardıklarıma baksana. Penny, Jackie. Abi hiç destansı falan gelmedi bakalım. Gelecek mi? Aha abi Mr. B mi? İnanılmazsın sen. Gittiği olamazsın. Abi Mr. B geldi. 11. karakter. Abi inanılmaz. 11. karakter. Hadi be iki tane daha ver. İşte bir tane daha ver. Abi Mr. P benim asıl hesapta yoktu be. Çok iyi oldu Mr. P'nin gelmesi. Abi Mr. P mi? İnanılmazsın sen. İnanılmazsın be. Nice bitti mi? Bitti. Cidden Mr. P'nin gelmesi çok iyi oldu arkadaşlar. 5 tane de elmas. 65 tane elmasım oldu bakın. Oha bir 8 tane mi? <laughs> 73. Hadi bir karakter daha verirsin değil mi? Elmaslar yağıyor yalnız. Bir de mega kutu mu açsak? Bakalım alınabiliyor mu mega kutu. 5 tane büyük kutum var. Bakalım şuradan mega kutu alınıyor. Mega kutu mu alsam diye düşünüyorum şu an. Abi 11 tane karakter. Hadi bir tane daha versen ne olur ki süper. Hadi. Vermeyecek gibi. Son. Yok abi vermedi. Taş ver helal. Şimdi geldik bir tane mega kutuya. Şuradan hemen alayım. 6 yazacak izleyin. Açıyorum arkadaşlar. Ah be beş yazdı. Abi inanılmaz sınır in altın. 11 tane karakter. Herhalde Türkiye rekoru Laz'ın elinde 16 mı ama 11 I'm tane karaktere çıkardık. That. Arkadaşlar şuraya bakın. Abi Mr. P var. İnanılmazsın sen. Mr. P hemen that. basalım ya. bas Mr. P. Bas. Abi şaka yapıyorsun that. sanırım. Şaka yapıyorsun Or sanırım abi inanılmazsın neyse arkadaşlar videoda böyle oldu 11 tane karakter çıkardık daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ar arka taraftan kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz 10.000 aboneye doğru gidiyor herkesin desteklerini bekliyorum ee, bu videoda 200 like de çok sevinirim arkadaşlar bir sonraki videoyla görüşmek üzere bay bay Break it. You can never beat them and they're better than you face it Thinking that they're giving them, you're not thinking straight kid No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, don't give it to you straight man There's too many others and you're not that great man Stop what you're saying, stop what you're making Everybody here knows that you're just <laughs> Nah, I don't wanna hear